Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ayın otuz biri Mayıs ayındayız. Ee, biliyorsunuz bugün e, sevinçli bir gün, çok güzel bir gün. Videonun başında yazdığım gibi Avrupa açılıyor. Gerçekten açılıyor. Yasaklar kalkmaya başladı. Bugün İsviçre'de çok yasaklar kalktı. Bunu size detaylı anlatacağım. Bekleyin, biraz sabredin. Bu konuya gelmeden evvel arkadaşlar kendi adımda sizlere bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki beni çoktan beri takip edenler biliyor ki ben küçüklüğümden beri İsviçre'de yaşayan bir insanım. Tabii ki İsviçre'nin sistemlerini, kanunlarını ona göre de biliyorum ve bilgim var. Çok bilgim var arkadaşlar. Size demek istediğim bundan sonra arkadaşlar bilhassa İsviçre üzerine size bilgiler vermek istiyorum. Bu mesela kanun üzerine olabilir, sigorta sistemleri, emeklilik sistemleri, mesela hastalık sigortası üzerine, maaşlar üzerine, sigortalarda maaşınız az ise belediyeden bir, devletten bir yardım isteyebilir misiniz? Böyle konular üzerinde arkadaşlar size yardımcı olmak, sizi aydınlatmak istiyorum. Bunu nasıl yapalım? Hep beraber yapalım arkadaşlar. Siz bana yorumlarda yazın. Abi, kardeşim Murat, nasıl oluyor bu? Bu sistem nasıl? Bunu açıklar mısın? Bunu bize anlatır mısınız? Tabii ki anlatırım arkadaşlar. Bilmiyorsam bile, bir konuyu bilmiyorsam bile detaylı onun üzerinde bilgiler alır. Size doğru bilgileri e, anlatırım, söylerim. Sizi, sizi de aydınlatmış olurum. Siz de faydalanmış olursunuz arkadaşlar. İsviçre çapında tabii ki çok çok sorular var. E, bilinmek istediği bu sigorta olabilir, e, iş yerinde bir sıkıntı olabilir. Ben kendim şahsen avukat değilim ama kanunları da ona göre çoktan beri burada yaşadığımız için tabii ki biliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gelelim bugünkü konuya. Bugünkü konu ne? Biraz evvel söylediğim gibi e, Türkiye'de de galiba dışarı çıkma yasağı kalktı bugün. E, aceleden okudum, e, çalıştım bugün. Vaktim yoktu bu Türkiye'yi e, haberlerine e, bakma, kusuruma bakmayın. Ama aceleden gördüm. Bugün yasaklar bitmiş. Öyle gördüm. İsviçre'de de tabii ki e, bu konuda e, çok yasaklar bugün kalktı. İnsanlar çok sevinçli. Biliyorsunuz ben teknisyenim, dışarıda çalışıyorum. Yeni gelen abonelere de bunu e, kısadan söyleyivereyim. Ben teknisyenim. Evlerde e, yangına karşı, dumana karşı, suya karşı sistemlerimiz var. Onların senelik kontrolünü yapıyorum. Müşterilerin e, yani ayağına gidip e, bu kontrolleri yapıyorum. E, İsviçre'nin aşağı yukarı üçte biri benim e, bölgem ve o bölgeye ben bakıyorum arkadaşlar. Tabii ki arabayla oradan oraya gezdiğimiz için insanları da görüyoruz. Bugün bilhassa hava çok güzel olduğu için havada bugün ısındı. Çok soğuktu İsviçre. Haftalardan beri devamlı yağmur yağıyordu maalesef. Bugün ısındı, bahçeler, çay bahçeleri, bira bahçeleri açıldı, lokantalar açıldı ve insanların yüzünden bile belli oldu, insanlarda bir sevinç var. Arkadaşlar aylardan beri, aylardan beri e, lokantalar kapalıydı. Kayak merkezlerini açtılar. Kayak merkezlerinde lokantalar kapalıydı. Dışarıda bile oturma imkanımız yoktu. Sıcacık bir çay içelim buz gibi yerde. Ne oldu? Kayak merkezleri de zarar etti. Arkadaşlar bütün dünya çok zarar etti. E, bunu biliyorsunuz. Bütün dünya kimin aklına gelirdi bundan iki sene evvelsi? Birisi size söyleseydi ya böyle böyle olacak, bir grip gelecek, bütün dünya çok kötü olacak, durumlar olacak, işsizlik gelecek, şirketler kapanacak, oteller kapanacak. Kimse inanmazdı arkadaşlar. Ama gördünüz, küçücük bir grip, küçücük bir grip koskoca devletleri bile diz üstüne çök çökeltti. İsviçre bile dünyanın en zengin devletlerinden birisi ama sanmayın ki Bunun, bunun gelecek e, aylarda, senelerde e, bu paralar geri alınacak. Yardım edilen paralar geri alınacak. Çok yardımlar oldu. Şirketler kapanmasın diye maaşlar ödendi. E, efendime söyleyeyim e, kiralar ödendi. Devlet hep bunları karşıladı. Kredi verdi, faizsiz kredi verdiler. E, yalnız e, bunların hepsi geri ödenmesi lazım. Bu nasıl ödenir arkadaşlar? Ne kadar çabuk başlarsak, ne kadar çabuk normal hayata dönersek daha da çabuk bu sorunlardan kurtulmuş oluruz. Neler değişti? Biraz evvel söylediğim gibi Allah'a şükür lokantalar açıldı. İnsanların yüzü güldü. Hem içeride hem dışarıda e, yeme içme serbest. İçeride bir masada dört kişi oturabilir, dışarıda e, bir masada altı kişi oturabilir. Bir aile iseniz e, beş kişi içeride oturabilir. Tabii üç çocuğunuz varsa birini bir çocuğunuz öbür, öbür masaya göndermeyeceksiniz herhalde. O zaman e, beş kişiye kadar serbest. Arkadaşlar bu dizimin üzerinde laptop var. Oradan e, en yeniliklere bakıyorum. Onun için gözüm ara sıra buraya gidiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, spor üzerine ne oldu? elli kişi e, elli kişi bir arada spor yapabilir. Bu da serbestleşti.
Ne oldu? Wellness'ler açıldı, havuzlar açıldı, saunalar açıldı, bunlar açıldı. Ondan sonra karantina kalktı. Kimler kalktı? Bunu yalnız dikkatli dinleyin arkadaşlar. Ee, izine gidip gelenlere karantina kalktı, şöyle kalktı. Risk listesinde değilse o devlet, mesela Avusturya şimdi değil. Avusturya'ya izine gittiniz, geri dönüyorsunuz, karantina yok. Ama maalesef ve çok maalesef e, Türkiye daha halen İsviçre'nin risk listesinde. Ama bunu dört gözle bekliyoruz, kaldıracaklar. Bunu kaldıracaklarını biliyoruz. Neden kaldıracaklar arkadaşlar? Türkiye'de de vaka sayıları düştü. Bunu da biliyoruz. Mecburlar sonunda e, İsviçre'nin İsviçre'nin Türkiye'yi risk listesinden e, almaya. O zaman ne oluyor ki e, sorunsuz İsviçre'deki gurbetçiler sorunsuz Türkiye'ye gidip gelebilecekler, karantina kalkacak. Doğru söyleyeyim, karan, yalnız e, e, yanlış söyledim. Karantina kalkacak, kime kalkacak? Aşı olanlara kalkacak. Keine Quarantäne für Geimpfte. Evet. Aşı olanlara kalkacak. Türkiye'de kalkacak risk listesinden silindikten sonra yalnız görüyorsunuz bu aşıyı insanlara biraz mecbur ediyorlar. Arkadaşlar bu konuda şimdi fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bunu, bu kararı herkes kendisi vermesi lazım. Aşı olmak istiyorsunuz mu, istemiyor musunuz? Buna karşı mısınız? Ben anlayış gösteriyorum. Karşı olana da kar, e, anlayış gösteriyorum. Aşı olana da benim için yani fark etmez. Olmak isteyen olsun, olmamak istemeyen olmasın. Bunu herkes kendi düşünüp taşınsın, ona göre karar versin. Ya olsun ya olmasın. Bazısı diyor ya olmam diyor, bunun diyor ileride diyor çok tehlikeli bilmem ne zart zurt. Herkes kendisi bilir söylediğim gibi. Arkadaşlar evet, daha ne oldu? Kendiniz mesela evinizde bir parti yapmak istiyorsunuz. Ee, diyelim ki yaş gününüz var. İçeride olduğu zaman otuz kişi bir araya gelme imkanınız var. Büyük bahçeniz varsa elli kişiye kadar imkanınız var. Ee, insanları çağırma. Ondan sonra efendim içeride bir spor bakmaya gittiniz. yüz kişi bir araya gelebilir. Yani iki yüz kişilik yer varsa yüz kişi oraya girebilir. Dışarıda üç yüz kişi bir araya gelebilir. Okullar açılıyor arkadaşlar. Okullar açılıyor. Yalnız bunu e, soru işareti var arkasında. Test yapılması lazım. Devamlı test olmaları lazım. Home office e, e, kalkıyor. Şöyle kalkıyor. Home office şirketler de e, işçilerini her bir zaman içerisinde devamlı test yapmaları lazım. E, Bunlar, e, e, bu yasaklar kalkıyor. Yani şirketlerde artık mesela bir büroda çalışıyorsunuz, büyük büroda gidebilirsiniz. Yalnız test yapılması lazım. Yalnız yazmıyor burada. Şimdi benim okuduğum yerde hangi haftada bir, üç haftada bir mi, iki haftada bir mi o yazmıyor arkadaşlar. Evet, weiterhin gilt diyor. Yasaklar nerelerde var? Mesela diskolar, dans yerleri daha kapalı. Bunu diyor bekleyeceksiniz diyor. Verbot von Großveranstaltungen, bu ne demek? Mesela büyük konserler, birkaç bin kişi. Bunlar yasak ve diyor B A G diyor ki, yani İsviçre devleti diyor ki ne kadar çok kendiniz test yaparsanız onun için de iyidir. Ve İsviçre'de şöyle bir kanun var arkadaşlar. Herkesin, herkesin bir hakkı var. Ee, yanılmıyorsam ayda beş tane test bedava e, eczaneden alma hakları var. Evet arkadaşlar. İsviçre'ye geline, gelince arkadaşlar bunlar değişti. Biraz evvel söylediğim gibi, bir dakika pardon. Biraz evvel söylediğim gibi arkadaşlar, e, Türkiye maalesef risk listesinde. Yalnız bu hafta sonunda kaldırmazlarsa gelecek hafta sonunda bunu devamlı her iki haftada bir bunu bu listeyi e, açıklıyorlar, yenileştiriyorlar. Bazı devletler geliyor, bazısı gidiyor. E, vaka sayısı azalan e, memleketler, e, memleketler risk listesinden tabii ki çıkarılıyor. Arkadaşlar bunu dört gözle bekliyoruz. İnşallah, inşallah e, Türkiye'de çok çabuk bir zaman içerisinde e, risk listesinden kalkar. Bilhassa okul tatilleri başlamadan kalkarsa çok iyi olur. Bizim gurbetçilerimiz de o zaman e, hiç kafası ağırmaz. E, Türkiye'ye giderler gelirler arkadaşlar. Türkiye'ye gelince de biliyorsunuz bir Haziran yarından sonra Edirne kapısında Edirne kapısında açıklama yapıldı. Bunun videosunu da yaptım. Hızlı test deniyor ama P C R'ymiş. P C R'yi hızlı bir şekilde yapıyorlar. Daha bilmiyoruz nasıl yapacaklar. Bunu yarından sonra göreceğiz. Bunu, bunun üzerinde de sizi bilgilendireceğim arkadaşlar. Yalnız bir yarını bekleyelim. Şimdi ne söylesem yanlış olur. Onun için olmaz. Bekleyelim. Yarını öbür günü bekleyelim. Bilgileri alalım. Bugün pazartesi, hafta sonuna kadar size e, bu konu üzerinde de güzel bir video yapmak, sizleri aydınlatmak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yenilikler şimdi tabii ki İsviçre'de yaşayan gurbetçilerimiz için çok iyi. Neden? Artık insanlar da bulanmaya başladı. İşçiler, normal işçiler artık yani bir yerde bir şey içemiyorduk, bir yemek yiyemiyorduk. Birisinin yaş günü var, davet edemiyorsun. Mesela hanımın yaş günü var. Biz genelde gideriz, bir yemek yeriz yaş gününde, otururuz. Ona göre keyif yaparız. Olmadı, yapamadık.
altı ay evvelsi bir açtılar. Ondan sonra yine kapattılar lokantaları. İnşallah bundan sonra normala döner. Neden döner arkadaşlar? Gurbetçilerimiz de biliyorsunuz lokantaları var. Ee, İsviçre'de lokantaları var. Onlar da çok zararını gördü tabii ki. Çalışamadılar, para kazanamadılar. Adamların kirası var, dükkan kirası var, restoran kirası var. Ee, bunları mecbursun ödemeye. İmmobilye e, ev sahiplerinden konuştular. Ev sahibi de dedi ya dedi benim de giderim var kardeşim dedi. Sen bana vermezsen ben giderimi nasıl e, ödeyeceğim? Onun için biraz evvel söylediğim gibi, videonun başında söylediğim gibi devlet krediler verdi, krediler verdi. Ama tabii bu krediler de sonsuz değil. Gün gelecek bu krediler geri ödenmesi lazım. Faizsiz olsa da geri ödenmesi lazım. Arkadaşlar ne diyeyim yani Allah hepimizin yardımcısı olsun. Şimdi belki diyeceksiniz e, ya abi ya kardeşim e, bana ne İsviçre'den, e, ben oturuyorum Adana'da, ben oturuyorum filanca yerde, İzmir'de, Türkiye'nin bir yerinde, bana ne İsviçre'den. Arkadaşlar böyle diyemezsiniz. Bazı şirketler var İsviçre'yle çalışıyor. Devletlerin devletlere e, ihtiyacı var. Ondan sonra biliyorsunuz bazı e, kardeşlerimiz var, e, üniversite bitirmiş. Avrupa'ya kendini atmak istiyorlar. Ee, orada diyor benim diyor e, iş hayatım daha iyi olabilir. Ben orada daha iyi para kazanırım. Tabii Avrupa ne kadar çabuk açılırsa, işler ne kadar çabuk açılırsa o zaman da insanların biraz daha fazla şansı oluyor ki bu devletlerde e, oturma müsaadesi, iş müsaadesi almaya, buralara gelmeye, buralarda çalışmaya. Arkadaşlar bu konu üzerinde de video yaptım. Biliyorsunuz Avrupa Birliği'nde oturan arkadaşlarımız Avrupa Birliği pasaportu varsa İsviçre'de çalışma hakları var. Bu konu üzerine de e, video yaptım. E, istiyorsanız, tabii ki istiyorsanız bana yorumlarda yazın. Daha detaylı, daha güzel sizi aydınlatır, anlatırım, söylerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, videonun sonuna geldik sayılır. Bana yorum yapın, nasıl videolar gelsin, nasıl bilgiler öğrenmek istiyorsunuz, neyi öğrenmek istiyorsunuz? Benim için fark etmez, bilmediğim bir konu varsa size yorumlarınızın altına yazarım. Kardeşim ben bu konuda fazla bilgim yok, bilgi kazanayım ve döneceğim diye, ona göre de sizin haberiniz olur. Arkadaşlar bu konuya gelince, yorum konusuna gelince de birisini kaçırdıysam gözümden, bazen o kadar çok yorum geliyor ki e, cevap veriyorum, elimden geldiği kadar cevap veriyorum ama birisini gözümden kaçırdıysam özel değil, ekstra değil, kusura bakmayın. Yani özür diliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar bütün yorumlara da ben kendim cevap veriyorum. E, elimden geldiği kadar.
Yani unutulduysa kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Bana yazın. Bundan sonra e, böyle videolar gelecek. Sizi aydınlatacağım. E, tabii ki dışarıdan da İsviçre'yi çekeceğim. Dağlarını, taşlarını, tepelerini çekeceğim. Önümüzdeki yaz ayları var. Yalnız şansımız yok. Hafta sonu geliyor, yağmur yağıyor. Onun için bir yere fazla gidemiyoruz. Çekim de yapamıyorum. Elimden geldiği kadar arkadaşlar, bunu da biliyorsunuz. Şıngır şıngır yağmur yağdığı zaman sizin de sizin için de tabii ki güzel değil o videolara bakmak. Hava güzel olduğu zaman, mavi olduğu zaman görünüşler de daha güzel oluyor arkadaşlar. Onun için de e, biz de faydalanıyoruz ve bir yerlere gitmiş oluyoruz. Size de çekim yapmış oluyorum. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bana abone olun. Abone olmadıysanız biliyorsunuz abone olmak ücretsiz. Buna bir ücret ödemiyorsunuz. Bana da bir, bir teşekkür oluyor. Yani emeğime bir teşekkür olmuş oluyor sizin tarafınızdan. Çok gurur duyarım. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ne diyeyim? Her sefer söylediğim gibi sağlık en mühim. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Onun için sağlıklı kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.